Merhaba arkadaşlar. Size bugün kosmos çiçeğini tanıtmak istiyorum. Bu benim ilk videom oldu. Arkadaşlar zor bir çiçek diyebilirim. Belki de çok fazla katları olduğu için. Evet, pileli bir çiçek ama çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Bu çiçeği ilk başta bu pileleri kurmak için şöyle çok geniş çalışmıştım. İlk çalışmalarımdan biri. 28 tane olabiliyor genişlik. 28-30. Sonra bunları küçük küçük beşer beşer katlayarak dikiş attım. Şunun gibi. Şunun gibi ufak kenardan dikiş attım. Sonra tekrar o dikişleri birbirleriyle çok seyrek bir şekilde birleştirdim. Yani bombeliği veren bu kısım, bu bombelikleri. Daha sonra ütüyle de iz bıraktım. Hani daha kolayıma gelir mi acaba diye. Fakat ütü pek garanti veremiyorum. Yani ipliği de yakabiliriz. Şimdi evet, duruşu fena değil ama ben daha çok size şu yöntemimi göstereceğim bugün. Yani göstermek istediğim bunlardı. Bakın ütüyle de duruyor fakat yani iler sertlik verebilir, açılabilir veya yırtılabilir. O yüzden pek güvenmedim buna. Şimdi 8 imlek üzerine 8 imlek üzerine üçer üçer yaparak 24'e tamamlıyoruz. Daha sonra her 3 imleğin üstüne şöyle göstereyim. Her 3 imleğin üstüne birden 7 yapın. Birden, yani bu dip kısmı birden.